Marifetullah'ın iki yolu vardır demiştik. Birincisi ya bu kapı yolunda olur, tasavvuf yolunda olur, alimlerin koyduğu ya da marifet ilmini okumaktır. Günümüzde marifet ilmini okumak kadar zor bir şey yoktur. Ne marifetin ustazı vardır, ne ilmi vardır. Ama hiçbir zaman Allah dostu yeryüzünden kalkmayacaktır. Hiçbir zaman Allah dostu yok olmayacaktır. Her asırda kıyamete kadar olacaktır. Ve bu yolla en kolay marifetullah kazanılabilir. Muhabbetin ziyadesi için de Rabbül Alemin'i iyice tanımak gerekir. O zaman insan muhabbeti artar. Nasıl ki diyorlar ki bir tohum ekersin, ta ki o tohum çıkar, büyür, toprağın altından çıkar, bir ağaç haline olur. İşte o marifet ağacıdır. Aynen öyledir. Bir tohum ufacık yere atıyorsun, koskoca bir ağaç oluyor. O işte marifetullah'tır. Aslı Rabbül Alemin yanındadır. Onun şekli şimali de bizim yanımızdadır. O marifetullah. En önemli iki sebebi var. Aynı bunun da çok sebepleri vardır. Artırmanın bir sürü sebebi vardır. Yalnız bu ikisi çok önemlidir. Birincisi marifetullah. İkincisi kalbin boş şeylerden boşalması. Tabii ki marifetullah olduğu zaman Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı da tanımak gerekir. Allah dostlarını da tanımak gerekir. Onları tanımadığın takdirde onların da sevgisi gerekir. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın sevgisi Rabbül Alemin'in sevgisine bağlıdır. Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı sevmediğin müddetçe Rabbül Alemin'i de sevmemezsin. Onun için Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın marifeti de gerekir. Allah dostlarının marifeti de gerekir.
Amelin de önemi gerekir. Amelin salih olup olmaması da çok önemlidir. Burada bir menkıbe var. Diyor bir gün bir adam çölde gezerken çok pis bir yüz görüyor önünde. Çok pis, kabih bir yüz görüyor. Ya diyor sen kimsin? Diyor ben senin o kabih amelinim işte diyor. Rabbül Alemin onun yaptığı amel, kötü amelleri önüne koymuş. Ben seni işte diyor o kabih olan amelinim diyor. Diyor ben ona sordum senden kurtulmanın yolu nedir? Diyor dedi ki Peygamber aleyhissalatü vesselamın üzerine salavat getirmektir. Ona salavat getirmediğin müddetçe, onun üzerine salavat-ı şerife getirmediğin müddetçe o senin kötü olan amelin kalkmaz. Peygamber aleyhissalatü vesselam demiş ki kim ki benim ismim geçerse salavat getirmese o insan cimridir. Benim ismim geçer Peygamber aleyhissalatü vesselam ve salavat getirmese o insan cimridir. Onun için tabi sofiler yanlış anlamasın ki bunu kendilerine zikir almasınlar. Eğer salavat da ayrı bir zikirdir. Siz kendi kafanızdan zikir alıp da Peygamber aleyhissalatü vesselam üzerine salavat getireyim, o da yanlış olur. Zikir dahilinde olur. Kalbin temizliği içinde olur. Ama Peygamber aleyhissalatü vesselamın ismi geçtikçe mutlaka ve mutlaka insan salavat getirmesi gerekir. Yoksa cimri olur. Der ki cimrilik sıfatı ona gelir. Cimrilik sıfatı onda vardır. Ve hukiye enne raculen kana gafilen anis salati ala seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor bir gün bir insan Peygamber aleyhissalatu vesselamın üzerine salavat getirmekten gafil idi diyor. Diyor bir gün Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın rüyasında gördü ve baktı ki biraz önceki gördüğüm şeyde <clears throat> Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın önüne geçti, yüzünü çevirdi. Bu tarafına geçti, yine yüzünü çevirdi. Dedi ya Resulullah sen beni tanımıyor musun diyor.
Peygamber aleyhissalatu vesselam diyor ki ben seni tanımıyorum. Peki diyor ya Resulullah, alimler diyorlar ki Peygamber aleyhissalatu vesselam bir kadının çocuğunu tanıması, Peygamber aleyhissalatu vesselam kendi ümmetini onlardan daha iyi tanır. Ben de senin ümmetinden biriyim. Peygamber aleyhissalatu vesselam diyor sadaku, diyor doğru söylemişlerdir. Yalnız diyor sen benim üzerime hiç salavat getirmiyorsun. Yani öyle bir hadiseye giriyor ki sanki Peygamber aleyhissalatu vesselamın ümmetinden sayılmıyor. Peygamber aleyhissalatu vesselam o demeye getiriyor ki sen cimrisin, sen beni sevmiyorsun. Eğer beni sevseydin sen benim üzerime salavat getirirdin. Alimler demişler ki Peygamber aleyhissalatu vesselam bütün ümmetini tek tek tanır, doğrudur. Ama beni tanımayanı ben niye tanıyayım? Ondan sonra diyor adam bundan sonra çok dikkat ediyor. Hiçbir zaman salavat-ı şerifeleri terk etmiyor. Onun için bu bir uyarıdır iyi insanlar için. O iyi insan olduğu için ona bir uyarıydı. Ama bize bir ibret olarak gelmiştir. Bizde de bu olacak diye bir şey yoktur. Bu bizim için bir ibret yoludur. Bilmeliyiz ki Peygamber aleyhissalatu vesselamın, Allah-u Teala'nın sevgisi Peygamber aleyhissalatu vesselamın sevgisinden geçer. Onu sevmediği müddetçe hiçbir zaman bir insan hakiki manada sevgi kazanamaz, Rabbül Alemin'in muhabbetini kazanamaz. İmam-ı Gazali Kaddesallahu aleyhi bu kitapta diyor ki, İhya-ül Ulum'unda söylüyor ki, Men iddia erba'an min gayri erba'in fehuve kezzabun diyor. Kim ki dört şeye iddia ediyorsa ve dört şeyi de unutuyorsa o yalancının tekidir. Kim ki cenneti diyor ki ben cenneti seviyor isem Allah-u Teala'ya itaat etmiyorsa o yalancıdır diyor.
Dünyayı sever, ahireti sever, cenneti sever ama itaat etmez. İtaat etmediği zaman bu yalan değil midir? Kim ki diyor ise ben Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı seviyorum, ben Allah dostlarını sevmiyorum, ben alimleri sevmiyorum, o yine yalancıdır. Çünkü Peygamber aleyhissalatu, Allah dostları, hakiki alimler, Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın varisleridirler. Eğer ki insan iddia ediyorsa Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı seviyorum, Allah dostlarını sevmiyorum, o ayrı bir meseledir. O yalancıdır. Ve diyor ki, kim ki diyorsa ben ateşten korkuyorum ve günahları terk etmiyor, yine yalancıdır diyor. Hem ateşten korkuyor hem günahları yapıyor. İkisi zıt bir şeydir. Allahu Teala bir insan bir vakit namazını kaçırdığı takdirde 70.000 sene cehennem ateşinde yanacaktır. Bu insan bunu bildiği halde bir vakit namaz 70.000 sene. Bu 70.000 sene de bugünkü dünya senesi gibi değildir. Ahiretin seneleri farklıdır. Hesabını şimdi aklımda tutmamışım. Belki 1070.000 sene bugünkü dünyamızın milyonlarca senesi ediyor. Bir vakit namaz terk etmek 70.000 sene cehennem ateşinde yanmak demektir. Eğer ki bir insan bunu biliyor ise, bir vakit namazın 70.000 sene cezası var biliyor ise ve günah da terk etmiyorsa, namazı kılmıyor ise bu yalancı değil midir? Nereden sen ateşten korkuyorsun? Nereden Rabbül Alemin azabından korkuyorsun? Korkmuyorsun demektir. O zaman da sen cezayı müstahak etmişsin demektir.
Biraz önceki hadisemize geliyoruz. Men idda hubballahi ve şeka anil belva fehuve kezabun. Kim ki diyor Allahu Teala'nın sevgisini iddia ediyorsa, onun başına gelen belalardan da şikayetçi ise yine o yalancıdır diyor. Hem Rabbül Alemini seviyorsun, hem ondan gelen şikayetlere isyan ediyorsun. Bu da yalancılıktır. Burada daha yine sohbet bitmedi. Bence yeter, saat 3 oldu. Ancak sofiler de yorulmuş belki biraz. Hem <clears throat> abdestlerini alırlar, namaza hazırlanırlar. Yalnız ondan önce şu şiiri Rabi'atul Adeviye Kuddise Sırruha güzel bir şiir söylemiş. Bu meselenin onu da inşallah söylerim. Sohbet biter inşallah. Tasil ilaha ve ente tazhar hubbe diyor, sen hem Allahu Teala isyan edersin hem de hübbünü açıklarsın. Hâzâ le'umri fil kıyâsi bedi'un. Yemin içerim ki bu yaptığın yalandır. Mümkün değildir. Hem sevgisini belirlersin, seviyorum diyorsun, hem de ona isyan ediyorsun, zulüm yapıyorsun, hakaret yapıyorsun, yalan söylüyorsun. İnsanlara yapmayacakları şeyleri yaptırıyorsun. Vallahi diyor bu, yemin içerim ki bu doğru değildir. Hem seviyorum diyorsun. لَوْ كَانَ حُبُّكَ صَادِقٌ لَأَطَعْتَهُ. Eğer ki senin sevginde sadık olsaydın, sen ona itaat ederdin. Çünkü innel muhibbe limen yuhibbu muti'un. Muhib yani seven, sevgilinin itaatinden çıkmaz hiçbir zaman. Eğer ki sen sevginde sadık olsaydın, sen onun sevgisinin, onun itaatinin dışına çıkmaz idin. Bugün anlattığımız bütün haller hepimizde vardır bu. Çoğu zaman hübbümüzü izhar ederiz, içimizde yoktur. Ben kendi nefsimi söylüyorum. Onun için bizim yapacak bir şeyimiz de yoktur bunun karşısında. Bir tek Rabbül Alemine elimizi kaldırıp Ya Rabbi bizi sevenlerden ayırma. Hiç olmazsa onların gölgesinin altından geçeriz.
Kıyamet günü bizim haşrimizi onlarla bulundur. Biz evliyalık peşinde olmayalım. Evliyalık bizim neyimize? Öyle kolay değildir. Bir tesbih almakla bu iş bitmiyor. Bunun çok uzun yolları vardır. Çok uzun engelleri vardır. O engelleri aşmak gerekir. Engelsiz değildir ki sen tesbihi alıp eline çekersin, ondan sonra veli olursun. Bu engelleri aşmak gerekir. Bizim gibi zayıf insanlar bu iddiaya girmemesi gerekir. Ancak ancak girmesi gereken şey odur ki Allah dostlarının gölgesinde bulunması, Allah dostlarının elini tutması, Allah dostlarının yakınında bulunması, Allah dostlarının sohbetinde bulunması. Odur bizim ihtiyacımız. Yoksa velayet makamı veyahut makamlar değildir. Bunların peşine kesinlikle gitmeyelim. Bunları kendimize hedef etmeyelim. Çünkü bunun hedefi bile Allah rızası değildir. Bir insan vır çekerse, velayet peşinde ise bile o yolundan çıkmış demektir. Çünkü Allah rızası değildir. Biz niye virtlerimizde ilahi ente maksudi ve rıdake matlubi diyoruz? Gaye budur işte. Ya Rabbi gayem sensin, maksadım sensin. Sen niye demiyorsun o zaman benim maksadım velayettir, makamdır, ondan sonra yüz virt çek. Öyle demiyorsun ki virtlerde. Sadat-ı kiramlar öyle mi demişler? Ya Rabbi benim maksadım velayettir ve makamdır. Ondan sonra yüz çek. Sonra de ki benim maksadım velayettir, makamdır, yüz çek. Öyle değil işte. İlahi ente maksudi ve rıdake matlubi. Onun için ibadetlerimiz dahi onun rızasının dışına çıktığı takdirde boştur. Onun için bir sürü engeller vardır. Nefsimizin önünü engelleyen bir sürü şeyler vardır. Bunları aşmak bizim haddimize değildir. Allahu Teala kulları arasına bir fark koymamıştır. Sen de Şeyh Abdülkadir Geylani Kaddesallahu aleyhi gibi yaparsın, sen de Şeyh Abdülkadir Geylani olursun. Hiçbir zaman dememiş ki sen falancasın da bu Şeyh Abdülkadir Geylani'dir. Şah-ı Nakşibend gibi yaparsan onun gibi olursun sen de. Ama ahir zamanda bu mehaldir. Mümkünatı yoktur.
Onun için biz hiç olmazsa onların gölgesinde kalalım. Biz hiç olmazsa onların sohbetinde bulunalım. Hiç olmazsa onların çevresinde bulunalım. Bu bizim gibi insanlar için yeterlidir. Bunun fazlasına gitmek zararlıdır. Biz kendi nefsimizi öğütürüz o zaman. Onun için Allahu Teala'yı seveni sevelim. Yeter ki. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anhu o makamı nereden aldı? Muhabbetten aldı. İbadetle değildi. Çok daha sahabiler vardı. Gece gündüz ibadet yapanlar. Peygamber Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala 10 misli daha fazla ibadet yapanlar vardı. Ama neden Hazreti Ebu Bekir'in makamı onlardan büyüktür? Peygamber aleyhissalatu vesselam diyor, dünyanın sevaplarını bir tarafa koyduk, benim ümmetimin sevaplarını, hayırlarını bir tarafa koyduk. Benim ümmetimki ağır geldi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anh'kiyle bir kefe, yani bir teraziye, benim ümmetiminkinde bir teraziye koyduk. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anh'ınki ağır geldi. Yani bir bütün dünya, ümmeti Muhammed aleyhissalatu vesselam dahil, Hazreti Ebu Bekir bir taraf, bütün dünya bir taraf. O makamı nereden kazandı? Muhabbetten, başka bir şey değildi. İbadetten falan değildi. Çok sahabiler vardı, ondan çok daha ibadet yaparlardı. Ama Peygamber aleyhissalatu vesselam'ını çok severdi. Dışarıya çıkar, bir işi olur, dışarı çıkar, kapıdan kaybolur olmaz, Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan kaybolur olmaz tekrar içeri gelir diyor, bir daha onu göreyim diye. Bir daha gidiyordu, yani ayrılamıyordu. O kadar seviyordu. O kadar muhabbeti vardı. Onu bu muhabbetle aldı. Onun kalbinden ciğer kokusu geliyordu. Yanmış ciğer kokusu. Bu tarikat-ı aliye de onun yoludur. Biz sofilerde de gördük, duyduk ki bazı insanların kalbinde de ciğer kokusu gelmiş. Muhabbetten oluyor. Muhabbet olmasa ibadetle olmaz. Kesinlikle olmaz. Çünkü ibadet bilmiyoruz ki ne kadar riyakarlık koyduk, ne kadar koymadık. Ama muhabbette riyakarlık olmaz.
Eğer ki riyakarlık eder ise zaten o kalp insanın kalbi ona ısınmıyor. Biliyor ki bu yalan yapıyor. Onun için muhabbet çok büyük bir makamdır. Muhabbet çok büyük bir cevherdir. Bunu kazanmak kolay değildir. İbadetle hiçbir şeyle kazanılmaz. Bir tek Allah dostlarına marifet yoluyla ve kalpleri boş, o boş şeyleri boşaltmakla kazanılır. Allah hepimizi saadatlardan ayırmasın, onların yollarından ayırmasın. Onun o kutsi olan yollarının sonuna, ömrümüzün sonuna kadar nasip etsin. Allahu Teala bizim haşrimizi onlarla inşallah beraber yapsın ki bu ahir zamanın getirdiği musibetlerden inşallah kurtulalım. Mizan günü rahat bir hesap verip inşallah geçeriz. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah bir dahaki sohbetimizde de ya yine muhabbet devam eder ya da ben inşallah niyetim ihlas, teslimiyet, muhabbet üzerinde durmayı düşünüyorum. Çünkü bu temel şeylerdir. Eğer ki muhabbette fazla bir şey kalmadı ama tabii ki çok uzundur. Ben istemiyorum ki sofilerin kafası karışsın muhabbetle ilgili. Bunlar en önemli şeylerdir. Belki bazı menkıbeler falan vardır. Onu da haftaya şey deriz. Eğer ki haftaya yine muhabbet devam ederse muhabbet devam eder. Eğer ki devam etmezse ihlas ve teslimiyete inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Allah hayrınızı kabul etsin inşallah. Esselamu Aleyküm.